Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da milyon izlenen, çok sevilen rulo pastamın tarifini vereceğim. Bu tarif gerçekten böyle puf puf çok lezzetli bir tarif, mutlaka deneyin. Öncelikle beş adet yumurtanın beyazını mikserimin yüksek deviriyle böyle krem şanti kıvamını alana kadar çırpıyorum. Yumurtaların beyazını kesinlikle bu şekilde çırpmalısınız. O krem şanti dokusunu yakalamak gerekiyor. E, bu doku sayesinde kekimiz puf puf böyle kabarık bir şekilde olacak. O yüzden bu kısım çok önemli, kesinlikle atlamayın. Bir iki üç dakika kadar bu şekilde çırpmak gerekiyor. Sonrasında hemen kıvamı yakalayacaksınız. Hemen size göstermek istiyorum. Bu çırpma kabımı ters çevirdiğimde dahi asla akmıyor. Bu şekilde tam bir krem şanti kıvamı yakalamış oluyoruz. Sonrasında hemen kenara alıyorum onu ve diğer çırpma kabımı hemen hazır hale getiriyorum. Ve yumurta sarılarından bir tanesini e, kreması için ayırdıktan sonra kalan dört tane yumurta sarısını diğer çırpma kaseme alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı toz şekeri ilave edip şekerler eriyene kadar yine mikserimle çırpmaya devam ediyorum. Şeker miktarı gayet ideal. Yani arttırmanızı önermiyorum. İçerisine zaten muz da katacağımız için pastamızın gayet ideal bir şeker oranı oluyor. O yüzden arttırmanızı kesinlikle önermiyorum. Bu ölçülerle, yani verdiğim ölçülerle yaparsanız gayet güzel bir sonuç alacaksınız. En az benimki kadar güzel olacak, emin olabilirsiniz. Sonrasında çırpmaya devam ederken yarım çay bardağı oda sıcaklığındaki sütümü ve yine yarım çay bardağı oda ısısındaki sıvı yağımı ilave ediyorum. Bu sırada sürekli karıştırmaya da devam ediyorum. Malzemelerimin iyi bir şekilde çırpılması gerekiyor. Sonrasında bir çimdik tuz ekliyorum. Eklediğim bu tuz böyle çok güzel keskin bir tadının olmasını sağlayacak. Bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ve son olarak da bir su bardağı unumu ekleyerek çırpma işlemine devam ediyorum. Malzemelerimizi mutlaka güzel bir şekilde karıştıralım.
Bu arada bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçerseniz, oradan yine beğeni yaparak, yorum yaparak bana destek olursanız inanın çok mutlu olurum. Diğer malzemelerimi çırptıktan sonra sıra geliyor bu yumurta beyazını parça parça halde sarıların olduğu kasenin içerisine katmakta. Bu aşamada kesinlikle mikser kullanmıyoruz. Bu şekilde spatulamızla aşağıdan yukarı olacak şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Böyle rastgele karıştırmayın, çırpmayın bu aşamada. Böyle videodaki gibi yaparsanız kek hamurunuz sönmeyecek. Çok güzel böyle kabarık, pufuduk pufuduk bir rulo pasta elde edeceksiniz. Bu yumurta beyazlarını iki üç seferde eklerseniz çok daha rahat bir şekilde karıştıracaksınız. Bir anda tümünü boşaltmayın. Yavaş yavaş rulo pasta yapmak birazcık sabır işi aslında. Hani ben yapamıyorum diye korkmayın, deneyin. Yani bu tarifle en azından bir kez olsun deneyin. Beğeneceğinize eminim diyebilirim. Ve son yumurta beyazı kısmını da ekliyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada hangi illerden beni izliyorsanız yorumlara bir selam bırakırsanız çok sevinirim. Çok merak ediyorum beni nerelerden izliyorsunuz. Videolarım hakkında önerileriniz varsa görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Kanalımdan yaptığınız tariflerin fotoğraflarını bana yine Instagram üzerinden gönderebilirsiniz. Böyle sizlerle iletişim halinde olmak güzel oluyor, hoş oluyor. Hoşuma gidiyor benim, bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama merak ettiğiniz her türlü soruyu da sorabilirsiniz. Bu arada bildiğim kadarıyla yanıtlayacağım. Yorumları yazdıklarınızı tek tek okuyorum. Mümkün olduğunca da cevaplamaya çalışıyorum.
Bu emeklerimin karşılığında sizden de sadece bir beğeni istiyorum. Hamurumuzun kıvamını da görüyorsunuz, bu şekilde olacak. Bu kıvamı yakaladığınızda bu pandispanyamızın hamuru hazır hale gelmiş oluyor. Sonrasında hemen pişirme kağıdı serdiğim tepsime alıyorum. Bu tepsinin ölçüsü yanlış hatırlamıyorsam otuza kırk olması gerekiyor. Bu boyutlarda tepside yaparsanız güzel sonuçlar alacaksınız. Hazırladığım bu kek karışımını hemen tepsime boşaltıyorum. Ve sonra spatulamla böyle tepsinin her kısmına gelecek şekilde hamuru dağıtacağım. Bu arada keklerinizi pişirirken hangi kek olursa olsun keklerinizi pişirirken önceden ısınmış fırına göndermelisiniz. Bu kısım gerçekten çok önemli. Isınmamış fırına eklediğinizde keklerinizi kabarmaz, böyle yani hoş olmaz kekleriniz. O yüzden bu kısım çok önemli. Mutlaka kek yaparken fırınınız önceden ısınmış olsun. Yani poğaça yaparken, börek yaparken önceden ısınmış olması çok önemli değil. Fazla böyle yani önem arz etmiyor. Ama kek yaparken bu kısım gerçekten çok önemli. Ve kullandığınız malzemelerinizin oda ısısında olması gerekiyor. Yani buzdolabından direkt alıp kullanmayın. Önce bir normal oda ısısında bekletin. Isınmış olsun. Direkt soğuk soğuk eklediğinizde o yumurtaları ya da işte atıyorum sütü soğuk olarak eklediğinizde kabarmayabilir. Ve kekimizi önceden ısınmış yüz seksen derece fırında rengi bu şekilde hafif pembeleşene kadar pişmeyi bırakıyoruz. Ve fırından alınca hemen böyle bu şekilde kenarlarından bir bıçakla tepsiye yapışan kısımlarını ayırdıktan sonra hemen pişirme kağıdıyla birlikte ters çeviriyoruz. Bu işlemleri kesinlikle fırından çıkarır çıkarmaz yapmalısınız. Çünkü sonrasında kek soğuduğunda biraz daha şekil vermek zorlaşacak. O yüzden kesinlikle direkt sıcak sıcak böyle tepsiden çıkarmalı ve sonrasında da rulo şeklinde hemen sarmalısınız. Bu şekilde yaptığınızda Kırılma gibi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Eğer direkt böyle şekil vermek zor oluyorsa araya bir e, oklava, işte e, bir merdane koyarak da bu şekilde e, rulo haline getirebilirsiniz. Soğuyana kadar kekimizi bu şekilde bekleteceğiz. Bu sırada biz de hemen kremasını hazırlıyoruz. Bunun için de yarım su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı süt, dört yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, ayırdığımız yumurta sarısı malzemelerimizi ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Sürekli çırparak pişirin. Bu arada hem topaklanma olmasın hem tencerenizin dibine tutmasın. Yani herhangi bir aksi bir durumla karşılaşmamak için sürekli çırparak pişirmekte, kıvam almasını sağlamakta fayda var. Böyle krema hazırlığında, işte muhallebi hazırlığında mutlaka bu şekilde çırparak kıvam almasını sağlamalısınız. Kısa süre içerisinde zaten kıvam alıyor. Kremamız hazır hale gelmiş oluyor. Görüyorsunuz dokusunu, çok güzel oldu gerçekten. Ben bu rulo pastayı çok seviyorum. Yani çocukluğumdan beri pastanelerde satılan en sevdiğim pastadır bu muzlu rulo pastalar. Bu tarifi yaptıktan sonra ama hazır almıyorum. Siz de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Soğuyan kekimi de bu şekilde yine dikkatlice açıyorum ve pişirme kağıdından ayırıyorum artık. İlk sararken hemen, yani sıcak haldeyken pişirme kağıdını ayırmanıza gerek yok. Pişirme kağıdı ile birlikte bu şekilde sarmalısınız. Kekimiz soğuduktan sonra pişirme kağıdı da zaten çok kolaylıkla ayrılıyor. Sıra geliyor kekimizi kesmeye. Yani dilerseniz böyle direkt bütün halde de yapabilirsiniz ama ben böyle porsiyonluk minik minik olmasını istedim. O yüzden bu şekilde keserek yaptım. Toplamda sekiz adet rulo pasta elde ettim. Bu boyut gayet güzel. Zaten pastanelerde satılanlar da genel olarak bu boyutta oluyor. Ama söylediğim gibi direkt bütün halde böyle kesmeden de yapabilirsiniz.
Kremamı hemen keklerimin üzerine bu şekilde sürmeye başlıyorum. Sizin en sevdiğiniz tatlılar hangisi çok merak ediyorum. Yani çocukluğunuzdan beri böyle bazen olur ya hani ya ben şu tatlıyı çok severim, işte asla vazgeçemeyeceğim bir tatlı dediğiniz hangi tarif var, hangi tatlı çeşidi var? Çok merak ediyorum. Onu da yorumlara yazarsanız iyi olur. Benim de bilmediğim bir tatlı olabilir. Hemen tarifini hem çekerim hem dener, yerim. Ben zaten tam bir tatlıcıyım. Çok seviyorum tatlıyı. Hemen yaparım. Şu tarifi de mutlaka yapmalısın dediğiniz, böyle çok beğendiğiniz tarifler varsa onları da bana yazabilirsiniz. Kremamın tamamını bu şekilde döktükten sonra keklerimin üzerine hepsini mümkün olduğunca yayıyorum. Kek sınırları boyunca. Sonrasında arasına muz katarak rulo şeklinde yine saracağım. Eğer elinizde muz yoksa, yani olabilir, bitmiş olabilir, fark etmemişsinizdir ya da katmak istemezsiniz, sevmiyorsunuzdur. İçerisine damla çikolata da katabilirsiniz. Yani ben ana tarifi veriyorum. Siz istediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz süslemesini, içerisindeki e, bu ekstradan malzemeleri, yani çikolata gibi. Onları tabii ki kendinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben dediğim gibi bu <laughs> muzlu şekilde çok sevdiğim için muzlu yaptım. Ara ara yapıyorum ben bu tarifle. Her seferinde çok güzel oluyor. Böyle sekiz tane porsiyonluk çayınızın yanına, kahvenizin yanına ikramlık çok lezzetli pasta. Bu tarifin ben kakaolusunu da hazırlayacağım kısa süre içerisinde. Yani siz kakaolu mu tercih edersiniz yoksa bu şekilde sade olarak mı tercih edersiniz? Ee, yani onu da merak ediyorum doğrusu.
Ben üzerine son süsleme olarak da tamamen soğuduktan sonra, yani kekim şu anda soğumuş durumda. Ama oldu ki hani tam böyle soğumamış halde de olabilir, e, kekleriniz. Tamamen soğuduktan sonra pudra şekeri serpebilirsiniz. Ben süsleme için onu kullandım ama, e, tabii ki o da yine, e, sizin sevdiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Üzerine dilerseniz krem şanti, e, sıkıp böyle şekilli çileklerle, orman meyveleriyle de süsleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Tamamen sevdiğiniz, e, şekle kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.